Merhabalar. Hepinize çok mutlu, çok keyifli bayramlar diliyorum. Bugün sizlere geçmişin o muhteşem, tadı damağımızda kalmış olan harika bayramlarından bahsetmek istiyorum. Bunu en çok yeni nesil için, çocuklarımız, torunlarımız için anlatmak istiyorum. Onlar maalesef ki bu muhteşem güzelliği, bu muhteşem keyfi tadamadılar. İstedim ki bir nebze olsun geçmişte bayramlar nasıl yaşanırdı, insanlar nasıl bayram yapardı, bunu herkesin zihninde, yüreğinde küçücük bir yerde bile olsa saklamasını istedim. Evet, geçmiş zamanın bayramları oldukça heyecanlı, oldukça içini kıpır kıpır yapan, daha gelmeden büyüğün küçüğün heyecanını sardığı ve herkes bayram için üzerine düşen görevi üstlendiği zamanlardı. Büyükler temizlik, alışveriş telaşındayken çocuklar da bayramlık telaşına düşerlerdi ve isterlerdi ki en güzel elbise, en güzel ayakkabı onların olsun. Annelerine, babalarına sıkı sıkı sarılıp her gün yalvarırdılar. Baba, bana şu ayakkabıyı alacağız değil mi? Anne, şu elbiseyi alacağız değil mi? Fırfırlı olsun. Böyle döndüğünde açılsın. Eskiden kız çocukları fırfırlı elbiseleri çok severlerdi. Döndüklerinde prenses gibi etekleri açılsın, savrulsun isterlerdi. Bu yüzden daha önceden karar verirler ve bir ay öncesinden yalvarmaya başlardık. Şöyle şöyle istiyorum, şöyle ayakkabım olsun, şöyle elbisem olsun istiyorum diye. Evlerde temizlikler yapılırdı. Önce halılar, kilimler yıkanır, perdeler yıkanır, camlar, pencereler, kapılar silinir, yerler silinir. Eskiden özellikle yerler tahtadandı ve tahtaları fırçayla fırçalayarak temizlemek, ağartmak ve o tahtanın ne kadar temiz, ne kadar parlak olduğunu göstermek bir hünerdi. Tatlılar yapılırdı, baklavalar açılırdı. Genelde komşularla birlikte yapılırdı. Keyifle, şaka, insanlar böyle şakalaşarak, birbirlerine takılarak, maniler söyleyerek, arada eline bir tepsi alıp iki dıngırdatıp, iki oyun havası çalıp kalkıp bir de bir oynardılar. Keyif katardılar yani. Geleneksel olarak Gelinler bir hafta önceden kayınvalidelerinden ayrı oturuyorlarsa şayet gider kayınvalidelerinin evlerini temizler, onun bayram hazırlığını yapar birkaç gün. Ondan sonra gelir kendi evinde aynı işlemleri yapardı. Nihayetinde Arefe gün kabristan ziyaretine gidilir. Öğleden sonra benim memleketimde top atılırdı. Top atılıncaya kadar çocuklar içleri kıpır kıpır ne zaman lüp lüp olacak diye heyecanla beklerdiler. Lüp lüp denilen şey bizim orada böyle simite benzer kurabiye gibi. Normalde böyle beyaz olup üstünde pembe ince çizgileri olan bir çeşit kurabiye gibi bir tatlı simit görünümünde ipe dizili olarak satılırdı ve bizim çocukluğumuzda meşhur tahin helvası, susamlı helva, ağda dediğimiz pekmezin koyu hali yapan Kara Şerifler denilen bir işletme vardı. En meşhur, en çok sevilen, en çok tercih edilen ürünler onların ürünleriydi. Ve Arefe ve daha öncesinde onların kapısında kuyruklar oluşur. O lüplüpte dağıtılacak olan şeyler alınır. Bazıları şeker, çikolata, bisküvi alırdı. Ne dağıtmak istiyorsa. Nihayetinde topun atılmasıyla birlikte çocuklar çığlık çığlığa. Ama böyle bir coşku yok. Lüp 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 diye bağıra bağıra kapı kapı gezilirdi. Zaten top atılınca herkes kapı arkasında tepsisini hazır eder. Çocukların gelmesini beklerdi. Her gelen çocuğa ne dağıtıyorsa ondan verir. Çocuklar nihayetinde toplama işini bitirince en keyifli, en güzel yeri bir yerde oturur. O yorgunluktan bitap düşmüş halimizle sana ne verdiler? Sende şeker var mı? Sende çikolata var mı? Sende sarısından var mı? Kırmızısından var mı? Öyle bir heyecanla o şekerler, çikolatalar, dağıtılan ikramlıklar öyle bir ayrıştırılırdı ki eğer diğer arkadaşında yoksa ben sana şu kırmızıdan versem sen de bana şundan verir misin derlerdi. Takas ederlerdi. Bir bölümünü yerdik. Sonra eve gittiğimizde kardeşlerimizle yine aynı şekilde takas işlemi yapardık. Alınmış olan bayramlıklarımızı akşamdan başucumuza koyar, elbisemizi, ayakkabımız, mendilimiz, çorabımız mutlaka olurdu. O gece gözümüze uyku girmez. Bir türlü uyuyamazdık. Annemiz, babamız genellikle bizi ikaz eder. Uyuyun artık yeter. Sabah olacak. Sabah kalkamayacaksınız falan diye kızardılar.
Ama biz gene gizli gizli gözümüzü açar, ayakkabımızı, elbisemizi sanki birisi gelip başucumuzdan alacakmış gibi kontrol ederdik yerinde durup durmadığını. Heyecanla sabah olmasını beklerdik. Sabah olduğunda hemen kalkar elimizi yüzümüzü yıkardık. Çabuk çabuk bayramlıklarımızı giyerdik. Yatağımıza toplardık ve babamız camiye gitmiş olurdu o sırada. Heyecanla babamızın gelmesini beklerdik. Babamız gelince kapıda onu karşılar, sarılırdık. Babacığım bayramın mübarek olsun, anneciğim bayramın mübarek olsun ya da evde dedeler, nineler, hala, yenge, amca, teyze, her kim varsa artık. Çünkü geçmişte genellikle geniş aile olarak yaşardık. Çekirdek aile çok azdı. O yüzden o kadar güzel bir bayramlaşma olurdu ki o sırada zaten babamız camideyken annemiz bayram sofrasını hazır etmekle meşgul olurdu. O kadar güzel o sofrada oturulur, gırgır, şamata yemekler yenilir. Sonra plan yapılır, kime gideceğiz, teyzene gideceğiz, işte amcana gideceğiz. Kimlere ziyaret edilecekse büyükler hediyelerimizi yanımıza alır, kapı kapı, ev ev büyüklerimizi ziyaret ederdik. Eğer komşularımız varsa yaşlı olan, kimsesi olmayan, ilk önce onları ziyaret ederdik. Onlara yalnız olduklarını hissettirmezdik. Onların çocuğu gibi davranır, onların ellerini öper, boynuna sarılır, bayramlarını kutlardık. Bir süre otururduk. Birlikte vakit geçirir, sonra diğer büyüklerimizi ziyaret ederdik. Kurban bayramlarında kurban kesildiğinde özellikle babam rahmetli kurbanı ortadan ikiye ayırırdı. Eşit olarak sırtından aşağıya ayırır. Bu tarafı yani yarısı dağıtılmak üzere, hiç bir lokma dahi alınmadan dağıtılmak üzere ayrılırdı. Onu da güzelce 7 eşit parçaya bölüp soframıza oturmadan, altını çiziyorum, kendi soframıza oturmadan, henüz etimizi alıp evimize götürmeden ilk önce kurban kesmemiş, kesememiş olan komşularımıza hızlıca ulaştırırdık. Hatta bir keresinde rahmetli annem o kadar yorulmuştu ki babama aman yemeğimizi bir yiyelim de götürürüm, acelesi yok ya dediğinde babamın annemi fena halde azarladığına tanık olmuştum. Sen et yerken onlar senin etinin kokusunu mu içine çekecek? Götür ki onlar da seninle birlikte yesin demişti. Bu benim kulağıma çok güzel bir küpe olmuştu.
Eskiden etleri böyle difrizlere, dolaplara dizmezdiler. Ben bu yaşa geldim. Yıllardır duyduğum şey şu ki, ay gene kurban geldi. Daha geçen senenin etleri duruyor dolapta. Şimdi bir de bunlar var. Ne olacak bilmiyorum. Hem anneme hem kendime kestik. Bazen dilimi tutamıyorum. Ve pardon, ne söylediniz az önce? Geçen senenin eti duruyor mu dediniz? Evet. Kusura bakmayın ama o etler dolaba girmek için değil. Yani bir yıl boyunca et almaya gücü yetmeyen, ete hasret kalmış, ihtiyacı olan insanlara dağıtmak içindir. Birlik beraberlik içinde yemek içindir. Aynı apartmanda köy kadar insan bir arada yaşıyor da, aynı kapıdan girip çıkıyor da maalesef tadımlık bile komşularına ikramda bulunmuyorlar artık. Nereden nereye geldik sevgili çocuklar, şayet sizler benim bu videomu izlerseniz sakın unutmayın ve şunu aklınızın bir köşesinde tutun. Bir Kıvanç anne, bir Kıvanç nine vardı. Böyle bir şey anlatmıştı vaktiyle bize. Eskiden bayramlar özünde böyleymiş. Bizler de böyle yapmayı deneyelim diye zihninizin, yüreğinizin, aklınızın bir köşesinde tutun, olur mu? Çünkü gerçek bayramlar birlikte, hoşluk içinde, gönül gönüle yaşandığında güzeldir. Hatta anlatmak istediğim bir şey daha var. Annemin köyünde kurban bayramları şöyle olurdu. Eğer kurban kesmeyecek olan birileri var ise kapısının önüne bir tencere koyar, üzerine de büyükçe bir taş kapatırdı. Yani gelip affedersiniz kedi köpek et kokusuna o tencerenin kapağını açmasın diye. Tencereyi gören halk, bizim Hatçagil demek kurban kesememiş bu sene deyip bir hisse götürür, onun tenceresinin içine koyardı. Tencereyi, kazanı gören herkes gördükleri yerde onlara pay verirdiler. Onlar da kurban kesmiş kadar et yemenin tadına varırdılar. Onun dışında annemin köyünde çok özel kebap yaparlar. Hayvanı bütünce fırına sürerler.
Oraya özel bir kebaptır. Karamanca kasabasına. Altına da ıslatılmış bulgur siniyle konulur. Etlerden akan yağlarla da orada kendi kendine nefis bir bulgur pilavı oluşur. Onu hayvan bütün olduğu için şöyle kalın, büyükçe bir sopaya geçirirler. Fırının içinde özel bir çengel vardır. Odunun bir ucunu oraya asarlar ve yolda omuzlayıp giderlerken yolda kimi gördü? Ahmet'i. Ahmet, nereye gidiyorsun? Anamgile gidiyorum. Dön, ekmek yiyem. Ya anamlara gidiyorum. Dön dön, ekmek ye öyle gidersin der. Koca koca böyle yuvarlak yer sofraları vardı ama devasa büyük. 3 sofra, 4 sofra salonlara bu şekilde sofralar kurulur. Turşusundan tatlısına varana kadar hazırlanmış olan o yemekler kebapta yenir. Düşünün bakın, o bütün bir hayvan orada 20 kişi 30 kişi yer, onu bitirir. İçlerinden biri de şöyle bir teklifte bulunurdu. Öğlen benimkini keselim, öğlen de benimkini yiyelim. Akşama da birisi çıkar orada. Akşama da biz de ekmek yiyelim. Ne kadar güzeldi, ne kadar güzeldi. Yani keyifle, şevkle, dolaba tıkıştırmadan, stok yapmadan birlik beraberlik içinde bir olmanın, biz olmanın tadına vara vara şenlikle yaşanan bayramlardı. Gel gelelim bugüne, kopyala yapıştır mesajlar ve maalesef ruhu yok, özü yok. Rehberinde kaç kişi varsa, 1000 kişi varsa 1000 kişiye aynı anda aynı mesajı gönder. Samimiyetimle söylüyorum. Bu tür kopyala yapıştır gelen mesajların hiçbirinin üstüne tıklamam. Okumam bile, direkt silerim. Çünkü onların özü yok, ruhu yok. Kim kendi eliyle sadece kısacık iyi bayramlar yazsa bile ona yürekten gelerek mesajımı yazarım. Yani özümüzden o kadar uzaklaştık ki bayram, bayram olmaktan çıktı. Burada acı olan çocukların bayramı bir tatil olarak zihinlerine kazımaları. Evden kaçma, uzaklaşma, tatile gitme. Hepsi bu kadar. Telefonla babaannenin, anneannenin bayramını kutlama.
Öz yok. Yüreğe dokunan bir şey yok, bir heyecan yok, paylaştığı bir şey yok. Çocuklar sadece bavullarını hazırlayıp tatile gitmeyi biliyorlar. Bayram bundan ibaret. Anne, bu bayram nereye gideceğiz diyen çocukları sayısı oldukça fazla. Bayram tatile gitmek değil aslında. Birlikte biz olmanın, bir olmanın tadına varmak, keyifle yaşamak. Gel gelelim ki evlerimizin içinde bile artık o bayram havası ne yazık ki yok. Gençler planlarını çok önceden yapıyorlar. Hangi arkadaşlarıyla, kimlerle, nereye gidecekler çok önceden planlıyorlar. Annenin babanın elini kah öperler, kah öpmezler. Kah bir mesajla, kah bir telefonla ya da görüntülü aramayla. Anne baba nasılsınız, iyi misiniz? İyi bayramlar. Biz arkadaşlarla işte falan yerdeyiz, falan yere gittik. Var mı bir ihtiyacınız der. Ruhu olmayan sözlerle telefon kapanır. Sen varsa yanında ediyle büdü kalırsın. Sofranın tadı yoktur. Yediğinin içtiğinin tadı yoktur. Gene de onlara iyi eğlenceler dilersin de gönlün ister ki sofranda olsun. Sofrandayken de şen olsunlar. Yüzleri asık olmasın. Of ya, annem babam trip atıyor diye bugün kaldık burada, bayramın bir günü işte gitti, heder oldu. Düşüncesi içlerinde dışarıya vura vura kalıp masada oturmasınlar. Aslında her saniye o kadar değerli, o kadar kıymetli ki birbirimizi 5 saniye, 10 saniye sonra bir daha kucaklayıp kucaklayamayacağımız, sesini duyup duyamayacağımız, bir daha görüp göremeyeceğimiz meçhulken kendi planlarımızı yapar dururuz. Oysa ki bayramlar bir araya gelmenin fırsatıdır. Ben çok üzülüyorum bayram ruhundan uzaklaştığımız için. Bayramlar geldiğinde samimiyetimle söylüyorum, çok mahzunlaşıyorum. İçimden hiçbir şey yapmak gelmiyor. Çünkü biliyorum ki bugün bayramlar hiç adil değil. Yani geçmişte adil oluyordu. Yani bütçesi yoksa, durumu yoksa bile o çocuklara mutlaka elbise alınırdı. Konu komşu da olsa mutlaka sofralarına et girerdi. Ben sokaktan, bazı evlerden yükselen, dışarıya taşan o mangal kokularını, et kokularını içlerine derin derin çeken insanları balkondan görüyorum.
Artık insanlar hep küfrederek küfürlü konuştuğu için bir küfür sallayıp ulan be ne koktu. Ben böyle hayatın ta deyişlerini öyle bir duyuyorum ki. Bayram yüreklerin birlikte mutlu olmasıdır. Yani eşit ve adil gelmiyorsa bayram, bayram değildir. Bayram şenlik demektir. Neren şen olacak ki? Sofrasında bırakın eti, normal temel gıdalarından yumurtayı bile artık göremeyen insanlar varken bir ekmeğin, beyaz ekmeğin 12,5 lira 15 lira olduğu, işte her ne kadar gerçek kara buğday ya da ekşi maya olmasa da adı ve tipi ufaktan benzeyen ekmeklerin 55 lira olduğu, bir ekmeğin 55 lira olduğu bir zamanda bayram herkesin evine eşit gelmiyor maalesef. Eşit duygularla, eşit coşkuyla yaşayamadıklarımız da bana göre bayram değil. Sokaktan geçen yaşlı insanları görüyorum. Birbirleriyle selamlaşıyorlar. Pek çoğu walker'la yürüyor. Markete gidiyorum diyor. Hava sıcak, niye çıktın? Biraz serinleseydi de çıksaydın diyenlere. Ne yapayım? Gitmek zorundayım. Hava serinleyince de günün sonu çok yorgun oluyorum. Ben bu yemeği yapamam ki. Yatar kalırım diyen yaşını almış olgun insanlar görüyorum. Neden evlatları yanında değil? Soruyor komşusu. Çocuklar gelmedi mi? Çocuklar Kaş'a tatile gittiler de. Ne yapsın, onlar da çok çalışıyor, çok yoruluyorlar. İşten başlarını kaşıyamıyorlar. Onlara da hak veriyorum diye cümleler kurarken aslında çocuklarını ne kadar kötü bir şey yaptığını, küçük düştüğünün farkında olduğu için onları yüceltme çabası. Yalnız yaşadığımız, coşkusunu unuttuğumuz, birlik beraberlik duygusunu unuttuğumuz günlerin, zamanların içinden geçiyoruz. Herkes kendi yüreğinin yalnızlığının içinde, kendi yüreğindeki karanlıklarla cebelleşmekte.
Peki mutsuz olmak zorunda mı insanlar? Yoksul olmak zorunda mı insanlar? Yalnız olmak zorunda mı insanlar? Konunun özü insan, konunun temeli insan, sorunun temeli insan, çözümün temeli yine insan. Demek ki düğümü atan da çözen de yine biziz. O halde hayatımızı, tatilleri sanki fırsatmış gibi değerlendirmek yerine bir arada birlikte olmak, birlikte güzel vakit geçirmek, sevdiklerinle kucaklaşmak, sarılmak, koklaşmak, şakalaşmak, seslerini duymak en büyük, en büyük kazanç olduğunu aklımızda tutalım. Bayram adı bayramdır ama dilerim ki her gün, her gün insanların hayatı bayram tadında olsun. İnsanların sofralarındaki ekmek her zaman yetecek kadar olsun, yutkunacak kadar değil. Kimse kimsenin evinden gelen kokulara imrenmesin. Keşke onu ben de yiyebilseydim demesin. Her zaman adil, adaletli, eşit koşullarda insanların sofrasında ekmeği yemeği olsun, kıyafeti olsun, koşulları en azından insanca yaşayabilecek kadar olsun. İnsanlar da burada dedim ya, siz bu konu üstüne düşünün bence. Düğümü atan da biziz, çözen de biziz. Sorunun kaynağı da biziz, çözümün kaynağı da biziz. Neden böyleyiz? Neden bu hale geldik? Nasıl düzeliriz? Ne yapmalıyız? Bu konu üstünde çokça düşünmek gerek. Ben yine de her birinizin her günü bayram, eski bayramlar kadar coşkulu, neşeli, keyifli, sofraları bolluk bereketle taşan, kazancı yeten, çocuklarının boynu bükülmeyen aileler, kokuda kalmayan aileler ve Kurban Bayramı'nda etlerini sucukluk, köftelik, çorbalık diye istif etmek yerine Bir hastaya, çocuklu aileye, ete ulaşamayan insanlara ulaştırın ki bakın nasıl tüy kadar hafif olacaksınız. Sevgiyle kalın, gönlünüz hoş olsun, sofralarınız bereketli, geleceğimiz de dilerim ki çok güzel olsun. Başka da bir söyleyecek sözüm yok diyorum. Aslında söz çok da büyüklerimiz derdi. Söyleyecek söz çok da ceremesine verecek para yok derdi rahmetli babaannem. Mekanı cennet olsun. Bazen susarak da, yutkunarak da çok şey anlatırız. Sevgiyle kalın. İnsanca kalın.